Evet gençler. Şimdi hareket türlerinden başlayacağız. Hareket türleri ve hareketle ilgili temel kavramları öncelikle bir anlayalım. Daha sonra diğer kavramlarla eşleştirerek devam edeceğiz. Şimdi hareket üçe ayrılır. Öteleme hareketi, dönme hareketi ve titreşim hareketi şeklinde. İşte düz bir doğrultu üzerinde yapılan harekete doğrusal hareket ya da öteleme hareketi diyoruz. Arabaların hareketi gibi. Bir cismin kütle merkezi etrafında yaptığı harekete dönme hareketi diyoruz. Yani mesela saatin yelkovanının, akrebinin dönmesi gibi. Sabit bir nokta etrafında yapılan gidip gelme hareketine ise titreşim hareketi diyoruz. Gitarın tellerinin hareketi gibi. Konum, yer değiştirme ve alınan yol çok önemli. Bunların arasındaki farkı çok iyi bilmeniz lazım. Konum dediğimiz zaman gençler sabit bir noktadan, yani herhangi bir referans noktası deriz biz, sabit belirlenmiş bir noktadan cismin bulunduğu noktaya çizilen vektör. Siz ne yapıyorsunuz arkadaşlarınıza? Konum paylaşıyorsunuz değil mi? Paylaştığınız konumda ne var? Bulunduğun konumu işaretliyor, gideceğin konumu işaretliyor. Ne yapıyor? Oraya bir vektörel bir yol çiziyor. Siz de o yol doğrultusunda gidiyorsunuz. Farklı bir yere gitmiyorsunuz değil mi? Vektörel, yani o yolların tamamı. Yer değiştirmede vektöreldir. Yer değiştirmede son konumdan ilk konumu çıkartarak buluruz. Alınan yol ise skalerdir gençler. Şimdi bunlarla ilgili bir hemen şuraya ben size anlatacağım. Siz de bunu defterinize yazın. Konu başlığımız hareket. Hareket yazacaksınız konu başlığına. Mesela A noktasından başlamış olan bir hareketliği düşünelim. Şu yolları alsın. B noktasına gelsin. Peki A noktasından başladı. Ne kadar gitsin? 2 metre burada gitsin. 3 metre burada gitsin. 2 metre de burada gitsin. Peki ben baktığımda buraya aldığı yol dediğim zaman bütün yolların toplamıdır. Hemen yazalım oraya. Alınan yol tüm yolların toplamıdır. Tüm gittiği yolları topluyorsunuz. Ne kadar gitmiş bakın. 2, 3, 2 daha gitmiş. 3, 4, 5, 6, 7 metre yol gitmiş değil mi? Peki yer değiştirme dediğim zaman nedir derseniz eğer, yer değiştirme vektöreldir. Yazalım. Yer değiştirme vektöreldir.
Başladığı nokta ile bittiği nokta arasındaki mesafeye ben yer değiştirme derim. Buradaki uzunluk. Ne kadar buradaki uzunluk? 3 metre bakın yukarıdaki ile aynı. O zaman yer değiştirmem de neymiş? 3 metre. Şunu yazın. Alınan yol skalerdir. Yer değiştirme vektöreldir. Alınan yol tüm yolların toplamıdır. Yer değiştirme başladığı ile bittiği nokta arasındaki vektörel büyüklüktür, ifadedir. Yani vektörel olarak siz burayı bulmanız lazım. Bu şekilde bir de bununla ilgili şöyle bir şey daha gelir. Mesela yine A noktasından başlasın, B noktasına kadar ilerlesin araç ya da çocuk. A noktasından başlayıp B noktasına kadar gittiğinde, şimdi ben baktığımda şöyle yarıçapını R kadar versin bunu. Tamam mı? Diğer yarıçapı da şurası da R'dir. Yani çapı toplam 2R olmuş oldu. Neye benzedi bu şu an? Bir çembere. Peki çemberin çevresini ben nasıl buluyordum? Şurayı şöyle bölelim. Bu ayrı bir soru tipiydi. Çemberin çevresi nasıl buluyordum? Bakın 2 pi R şeklinde buluyordum değil mi? Peki yarım çemberin çevresi nedir? Bunun yarısı pi R kadar. Demek ki A'dan B'ye çevre olarak ne kadarmış? Pi R. Yani 3R. O zaman ben desem ki buna alınan yol nedir desem aldığı yol 3R diyeceksin. Alınan yol neymiş? 3R. Yer değiştirmesi nedir diye sorarsa başladığım nokta ile bittiğim nokta arasındaki mesafe AB yani 2R. Bakın hemen şurası. Tamam. Demek ki böyle gördüğümüzde de bu şekilde yapıyoruz. Anlamayan var mı buraları? Mesajla yazabilirsiniz. Evet, burayı işledik. Şimdi bakın bununla ilgili de sorular çokça geliyor. Kitaplarınızda da var. Nerede başladığına bakıyorsunuz ilk önce. Bir çocuk şekildeki B noktasından harekete başlıyormuş. Bakın nereden başlıyor? B noktasından. Nereye gidiyor? Bu çocuk C noktasına gidiyormuş bakın şu tarafa. Daha sonra geri dönerek nereye geliyormuş? A noktasına. Bana diyor ki aldığı yollar nedir? Bakın 2 ile 3 arasında bir birim. 3 ile 4 arasında bir birim. Her bir bölme arası bir birim. Alınan yol neydi? Bütün yolları topluyorduk. Toplayalım bakın. 1, Alınan yolunu bulurken 1, 2, geri döndü. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Demek ki aldığı yol kaç metreymiş? 8 metre. Peki bana bu hareketlinin yer değiştirmesini sorarsa ne diyeceğim? Hemen başladığı noktayı çiziyorum. Burası başladığım nokta. Daha sonra nerede bitirmişim? Burada. Başladığım nokta ile bitirdiğim nokta arasındaki şuradaki mesafe. Bakın hangi yönde? Ters yönde, eksi yönde. O zaman ben yer değiştirmesine eksi olarak almam lazım. Çünkü hareketli eksi yönde ilerliyor. Gittiği doğrultunun tersine gittiği için eksi yönde, tamam mı? Başlangıçta C'ye gidiyor ya. C'ye gittiği için şimdi sağ tarafa yani artı x yönünde gidiyordu. Daha sonra yolunu döndürüp nereye dönmüş? Eksiye. O yüzden eksi diyeceğiz. Kaç tane yol almış? Kaç bölme? 1, 2, 3, 4. Eksi 4. Demek ki yer değiştirmesi de neymiş? Eksi 4. Peki yer değiştirmesinin büyüklüğü diye sorduğu zaman ne diyeceksiniz? Gençler yer değiştirmesinin büyüklüğü dediği zaman yöne bakmayız. Hemen oraya yazalım. Eğer bize büyüklük soruyorsa yönleri dikkate alınmaz. Eğer bize büyüklük soruyorsa yönleri dikkate alınmaz. Sadece ne diyeceğiz buraya? 4. Büyüklüğüne ne diyoruz? 4 metre. Ama yer değiştirmesi dediği zaman mutlaka yönü dikkate almanız lazım. Çünkü yer değiştirme ne dedik? Vektörel bir büyüklüktür. Bakın Ayşe ile Ahsen varmış. Çok önemli bir not bu. Gençler size burada şöyle sorular gelebilir. Ayşe ile Ahsen'in yer değiştirmeleri eşittir. Doğru mu yanlış mı? Yer değiştirmelerinin eşit olması için şartımız neydi? Bir kere yönlerinin de aynı olması gerekiyordu değil mi? Ben baktığımda Ayşe'nin almış olduğu ne kadar? 5 metre. Ama nasıl 5 metre? Eksi 5. O zaman ben diyemem ki Ayşe eksi 5, Ahsen 5 almış, bunların yer değiştirmeleri eşit. Çünkü birisi eksi yönde, birisi artı yönde gidiyor. Yönleri farklı olduğu için yer değiştirmeleri eşit değildir gençler. Çok önemli. Yönleri farklı olduğu için yer değiştirmeleri eşit değil. Fakat yer değiştirme büyüklükleri eşit. Neden? Bunun büyüklüğü de 5 metre, bunun büyüklüğü de 5 metre. Büyüklük dediği zaman neyi dikkate almıyoruz? İşaretleri dikkate almıyoruz. Yani yönlerini dikkate almıyoruz. Sadece 5 birim mi 5 birim, 5 birim mi 5 birim. Tamam. Bunların yer değiştirmesinin büyüklükleri eşittir diyoruz.
Aldıkları yollar, tamam, aldıkları yollarda zaten gittiği yol, bu da 5 metre gitmiş, bu da 5 metre gitmiş. Aldıkları yollar da birbirine eşittir. Yani tüm gittikleri yolları katıyorsunuz. Demek ki ne öğrendik bakın? Yer değiştirme vektörel, alınan yol skaler bir büyüklük. Lütfen lütfen bunu kafanıza kazıyın. Yani yazın bir yerlere, unutmayın. Yer değiştirmemiz vektörel, alınan yol skaler. Yani vektörel dediğim zaman yönü vardı değil mi? Skaler dediğim zaman yönü yok. Mesela şunu da çözelim. Bir otomobil yatay bir yolda hareket ediyor demiş. Bu otomobilin tekerleği hareket türlerinden hangilerini yapar? Öteleme hareketi yapar, değil mi? Dönme hareketi yapar. Fakat titreşim hareketi yok burada Denizli. Hadi bakalım bu soruda birazcık sizi bekleyelim. Şimdi baktığımızda araç ne yapmış? Çocuk 36 metre yol almış. Bunun tamamına gitmiş. A'dan başlamış D'ye kadar. Benim burada yapmam gereken şey ne kadar birim yol gitmiş? Bir birim kare burada gitmiş. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bakın 9 birim kare gitmiş. 36 metre 9 birimse bir birime ne kadar karşılık gelir? 4. Demek ki benim bir birimim 4 metreymiş. Peki ben buradan bunun yer değiştirmesini nasıl bulacağım? Başladığı noktayı hemen çiziyorum. Bittiği noktayı çiziyorum. Başladığım noktayla bittiğim nokta arasındaki vektörel ifadem neyi verecek bana? Yer değiştirmesini verecek. Şimdi baktığımda burada bir üçgen oluştu. Dikkat edelim bakın üçgene. Şurada şöyle bir üçgen oluştu. Bu üçgende ben bu uzunluğu bulacağım. Burası 3 birim. <clears throat> 1, 2, 3, 4. Burası 4 birim. Neydi özel üçgenimiz? 3, 4, 5 üçgeni. Peki bunlar bölme değil mi? Her bölme, her bir birime kaç metre karşılık geliyordu? 4 metre. O zaman vektörel olarak 5 birime ne kadarlık karşılık gelir? 20 metre diyoruz. Kolay bir soruydu. Bu şekilde buluyoruz bunların sonuçlarını. Şimdi KLMN cisimlerinin ilk ve son konumları aşağıdaki çizelgede verilmiştir. Bu cisimlerden hangilerinin yer değiştirmeleri eşittir demiş. Gençler ben yer değiştirmelerini bulmak için ne yapacağım? Yer değiştirme nedir?
Son konumdan ilk konumu çıkarttığımda yer değiştirmesini bulurum. Son konuma bakıyorum. K için 12. İlk konumu 4. Son konumdan ilk konumu çıkarırsam K 8 kalır. L için L'nin son konumuna bakıyorum. L için yapalım. Son konumu eksi 10. Eksi diyoruz. İlk konumu eksi 2. Bakın eksi 10 eksi eksi 2 olduğu için buradaki eksiler ne yapacak? Artı olacak. Artı olduğu zaman da eksi 10 artı 2'den ne çıktı bakın? Eksi 8. Demek ki L'nin neymiş? Eksi 8. Peki M'yi yapalım. M için diyelim. 5 son konumu değil mi? Eksi yine ne var bakın? Eksi 3 ilk konumu eksi 3. Bu da ne oldu? 5 artı 3 oldu. 5, 3 daha 8. Bakın buldum işte. K'nın 8, M'nin 8. Demek ki K ile M'nin yer değiştirmeleri eşitmiş. Peki neden L'ninki de 8? Neden onunki eşit değil? Çünkü yönü farklı. Bana dememiş ki yer değiştirmelerinin büyüklükleri. Bakın şuraya yazmış olduğu bir kelime bile soruyu değiştirir. Eğer sana demiş olsaydı ki yer değiştirmelerinin büyüklükleri hangilerinin eşittir demiş olsaydı, o zaman K, L, M'nin hepsinin büyüklükleri birbirine eşit. Bakın büyüklük olarak hepsi 8. Fakat yönleri farklı olduğu için ben diyemiyorum ki L onlara eşit diyemiyorum. Sadece ne diyeceğiz burada? K ve M birbirine eşittir diyoruz.